Kimsenin hareket istemediği bir toplumda yaşıyoruz. Her sabah bir kutunun içinde başlıyor günümüz. Onun klavyesiyle günümüzü bitiriyoruz ve kutunun dışına çıkmıyoruz. Oysa insanoğlu hareket için yaratılmış. Çoğumuz aynen şunu söylüyoruz. Bugün çok yorgunum. Kilo almaya başladım. Peki yeni bir karar almayı hiç denedin mi? Bugün senin için yeni kararlar alma günü olsun mu? Bunu sadece sağlam bir temel ve kendine meydan okuyarak yapabilirsin. Bunu sadece sen yapabilirsin. Ya da alışmış olduğun hayatı devam ettirerek esneyemediğin yerden kırılırsın. Yere eğildiğinde bile bir şey alırken belinizin ağrıdığını düşünün. Çünkü neden? Hareket yok. Çünkü neden? Sürekli o kutunun içerisindeyiz. Bugün sadece yeni bazı küçük kararlar al. Sadece kendin için. Denedikten sonra motivasyonunun, enerjinin arttığını sen de göreceksin. Bir hayatın var. Bunun kıymetini önce sen bilmelisin. Sevgilerimle.